Evet, bugün Granny komik montaj çekeceğiz arkadaşlar. Burada hemen The Whopper'imiz yazıyor. The Whopper'den atlanan oyundur.
Gastronomiden tasarıma,
Bu videoya eğer 2 like falan gelirse, 1 like falan, bunun hikayesini çekeceğim. Evet, Granny'nin hikayesini çekeceğim.
TV Life, TV bu ikinci kanalda yayında.
Ekstremi alıyorum arkadaşlar bugün. Nightmare'yi alıyorum. Çılgın zorlukta oynayacağız. Continue, continue dedim. Extreme modda oynayak ya. Extreme modda Granny bize ne yapacak? Bence ağzımıza yapacak. Hadi bakalım. Komik montaj gibi olsun. Extreme modda girdik arkadaşlar ya. İnanabiliyor musunuz? Hatta Nightmare. Çılgın zorluk. Acaba odamızda mı doğuyor? Bak uçarak gelecek. Bakın uçarak geliyor. Uçarak geldi. Buradayım. Extreme mod. Nightmare mod. Arkadaşlar gördünüz mü Granny'yi? Çok iyiydi ya.